Mustafa. Parayı şey Hüseyin dağıtıyor bak paranı. Yollasın tamam. Paranı al bari, al paranı al.
Yok ben sana para vermem. Bir sana dostum.
Ben bileyim. Şimdi sen ben paranı alıp da yiyecek misin?
Yok say paranı bak.
yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, beş yüz.
beş yüz altmış,
İçine patlasın. beş yüz.
yetmiş.
Sana biz.
beş yüz elli, beş yüz altmış, beş yüz altmış beş.
Tamam mı paran? elli lira ver, eve çıkartayım seni Mustafa. yüz de ver o zaman.
Sen yanıma buradan telefon et. Mustafa geldi mi gelmedi mi? Dokuz buçuk geldi.
Ta Mustafa senin ıskatını da ben alacağım, haberin olsun ha. Ya ben ölürsem tamam. Mustafa çay parasını vermedin. Çay parasını vermedin. Ben anlamam, yazıyorum hesabına.